Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Minecraft serisine başlıyoruz. Biliyorsunuz söylemiştim ve sözümü tutuyorum. Arkadaşlar Minecraft uzun süredir oynamadığım için hep PS oynuyorum biliyorsunuz. Unuttum. Arkadaşlar o yüzden yanıma bir Minecraft'ı yine benden daha iyi bilen birini aldım. Zeki. Hoş geldin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ahmet'le Minecraft çekiyoruz.
Arkadaşlar bu arada Zeki asla tableti vermeyeceğim. Çünkü elimden alabilir. Ne lan?
<laughs>
Çünkü Minecraft beceremem diye beni alabilirsin. Evet arkadaşlar Zeki şimdi ilk odunumuz. Zeki ne düşünüyorsun?
Vallahi vatana millete hayırlı olsun arkadaşlar. İnsanlık bizim için küçük, insanlık için büyük bir adım.
Zeki bu odunu kırarken sana bir şey söylemek istiyorum.
Ne?
Peki bu odunlar niye beyaz?
<laughs> Hay seni soracağım soru.
Ben biliyorum. Neyse bu kadar yeter bize.
Şimdi Ahmet
Craft neydi lan? Crafting table yapalım arkadaşlar. Unuttum. Evet 4 odun. 4 odun.
4 adım, 4 adım.
4 odun. Evet. Crafting neydi lan onun adı?
Crafting table oğlum. Neyse arkadaşlar siz buna bakmayın. Bot işte, ne yaparsın?
Lan yan. Zeki çok abarttık. 2 tane odun da arttı. Oo. Evet arkadaşlar ilk önce lan bu ne? Kılıç yapalım arkadaşlar.
Kılıç yapalım aynen. Son gece yoksa bizi
Kıtır kıtır.
<laughs> nana yer.
Nana. Arkadaşlar bu arada deniz yolculuğu yapacağız.
Yani yelkenler fora.
Niye?
Provamız neta.
Arkadaşlar onu da Zeki istedi diyor. Oğlum bunun canı gidiyor, ben odunlarla. Tamam arkadaşlar bu arada videomuz da güzel bir video ha yani. Minecraft serisi. Arkadaşlar bu arada 30 abone olduk. Daha fazla gelişebiliriz. Daha hızlı gelişmemiz gerek. Adımız yeter. Evet Zeki bence kazma yapak ya. Kazma daha uygun olmaz mı?
Vallahi artık senin kalmış.
Bence balta yaptım ya, balta. Aha kazma da yaptım. Arkadaşlar bu arada bunlar kalsın bir ya. Şimdi onları yerleştireceğim arkadaşlar. Evet yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bu arada konum ne lan?
Oha Ahmet, eksilere düşmüşüz arkadaşlar.
Aha! Oha buraya odun dikmişler.
Aha. <laughs> Siz büyüyünce koca ağaç mı olacağız?
Zeki
He? Siz büyüyünce koca çınar mı olacaksınız lan? Vay siz.
ama abarttın o. Arkadaşlar Minecraft'ta o kadar oynamış.
Aha ilk kurbanımız. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
İnek son sözün. Beni öldür. Zeki tamam inek öldürdük.
Ben bir dua okuyana kadar ineği kesmişler. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Aa hınzır gördüm ama almayacağım. Onun yerine odunu.
Haram. Biz harama bakmayız arkadaşlar.
Geçen gün açlıktan ölürdüm, domuz eti yemiştim. <laughs> Arkadaşlar bazen az daha zombiler bizi gebertiyor. Vallahi bir garip ya. Zombiler de.
Ahmetciğim orayı karıştırmasak hani orada sen ne yemiştin değil mi?
Neyse.
Ne güzel domuz pirzolası yapırdın lan. <laughs>
Oğlum o zaman seninle birlikte oynayacak. O zaman arkadaşlar burada bir korkunç köşk diye bir yer var. Zeki ile onu oynuyorduk. Oğlum ben bu odunları da amma çok topladım. Yeter ya. Yok la doymadım.
Artık denize açılma vakti gelmedi mi Ahmet?
Geldi de oğlum ben buraya Allah'ın ben buraya dünya oluşturmuştum. Cehennemde. Baksana görmüyor musun sen orayı?
Gördüm orayı oğlum, kör değilim.
Bence görsen.
Hay senin.
<laughs> Arkadaşlar evet deniz yolculuğumuza çıkıyoruz.
<laughs> Allah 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 Allah.
Oğlum buradaki ağaçlar ne büyük lan. Hiç böyle ağaç görmedim. Bizimki
Arkadaşlar keşke gerçek dünyada Minecraft gibi olsa, ağaç tepesinde yürür. <laughs>
Zeki akşam zombiler çıkarsa götünü oynar. <laughs> Arkadaşlar bunu söylemeseydim olmaz. Aha. Aha kendimi yerde buldum.
Vay canım.
Evet bir tekne yapalım. Tekne için ne gerekse ki bir kürek, 4 tane odun. Oğlum ezberledim.
Aferin yavrum sana. <laughs> Yazılıdan 100 veriyorum sana.
Komik lan bu çocuk. Evet bir kürek yaptım.
Şimdi tekne yapsak.
Evet 4 tane de odun gerek oğlum biliyorsun. Bla bla. Bla bla. Evet arkadaşlar bu arada siz de abone olun, like atın. Başka bir şey istemiyorum.
İşte sen.
Zeki karanlık oldu zaten. Yapacaklar bizi. Aa tekne yap.
Wow.
Oğlum tekneyle ada neyi kıracağım ya? Oğlum bunun adı neydi? Crafting. Neydi?
Crafting table. Crafting lan.
Evet arkadaşlar karanlık oldu hiç. Karanlığı da hiç sevmem. Dondum şu anda.
Oğlum. Karanlıktan ben de çok korkarım Ahmet. Ama mecbur, yapacak bir şey yok.
Aynen. Evet Zeki bu arada eskilere gidiyor. Eksi lan. Arkadaşlar o kadar korkuyorum ki.
Ahmet biraz artılara mı çıksak yavrum? Hoca koordinatımızı kıracak.
Oğlum hiçbir şey gözlemiyorum ki. Hayır. Aha iki tane şey geldi. Bunlar ne, patates mi?
Yaprak. <laughs> Senin kor gözlerin.
Arkadaşlar bu arada oğlum havada bir garip ha. Yıldızlar var. Ama gidemiyor. Arkadaşlar ben bir gün Minecraft oynarken yaratıcı modunda çıkmıştık. Arkadaşlar bu arada sözümü tam söyleyemedim ya. Ha arkadaşlar bu arada şunu da eklemek istiyorum. Havada çok kötü lan. Üşüdüm şu anda. Oğlum yağmur yağıyor. Arkadaşlar
Yağmur yağıyor, seller yanıyor.
en iyisi ben bir videoyu keseyim arkadaşlar.
Seller akıyor, Arap kızı camdan bakmıyor.
Yoksa öyle olmayacak. Ya da az da bak gidiyor. Ne diyor Zeki ya? <laughs>
Verici tavuk.
Arkadaşlar bu arada videoyu biraz sonra keseceğim. Aa kesiyorum hatta. Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba.
Oğlum zaten bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada bazılarınız kızabilir. Arkadaşlar Minecraft'ın gerçeğini yükleyemem oğlum. 64 lirayı ben nereden buldum? <laughs> Yani arkadaşlar o yüzden şey yaptık. Ben Google'dan indirdiğim bir sürümü var. Onda oynayacağız. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Siz de olsanız siz de vermişsiniz. Arkadaşlar bu arada akşam bir adaya uğradık. Zeki dedi ki etrafımızda dönüyoruz. Ne yapıyoruz? Ben de öyle bir şey yaptık. Yağmur da durdu.
Aha arkadaşlar buralarda büyücünün evi olabilir. O yüzden çok ama çok.
Zeki bizim tekne kontrolden çıktı. Ne?
Ahmet seni süreceğin geminin ben ta kadırgasından başlayayım.
Zeki. Oo, oğlum yavaş ol. Yavaş gel. <laughs> Şimdi arkadaşlar oğlum hep patates gelir bana.
Bir de Levent'imiz. Oğlum onlar patates değil.
Zeki bana bak. Levent'i unut. Minecraft'ta tek kişilik. Nasıl pro lan? Levent.
Arkadaşlar şimdi Barbaroslar Akdeniz'in kılıcına bakın. Siz oradan muhteşem bir ses söyleyeceğim. Ama kızmayın.
Hayır hayır. Sus, sus. Arkadaşlar.
Size kimlerle Leventler? Söyleyin. Söylesenize Leventler.
Tamam sus. Sus. Senin izleyeceğin film.
Tutuştuğu kadırgalar başladı savaş.
Zeki şurayı görürüm sen oraya çıksak bence yaşarız.
Yaşamazsak olmaz mı? En azından ahirette mahşere kalırız.
Zeki susar mısın? Evet. Ana tekne yerin altına girdi.
Teknemiz battı Ahmet.
<laughs> Kim böyle okudu la denge tekneye?
<laughs> O tekneye Ahmet patates değil Nilüfer yaptı.
Ana ne? Patates. Ne? Gül yaprağı mı?
<laughs> Neyse bir şey dedim de arkadaşlar izliyor.
Zeki aldım ama evet arkadaşlar oğlum senin gibi pro'yu yanımda olduğu için çok mutlu değilim. Evet almışız. Evet arkadaşlar şimdi dağa çıkacağız.
De elimi çıkart, mutlu, yumekini kat, yum. Mutluyum. Mutlu muyuz? Mutluyuz. Dadam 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 dadam. Ama şimdi sen buradan çıkamazsan.
Evet arkadaşlar siz buraya geçin, öyle saçma sapan bir yerden çıkıyoruz şu anda.
Ahmetciğim şurada yer var.
Oğlum yok buradan daha kolay bence. Sen beni güven.
<laughs> Ahmet sana daha önce güvenenler ateşte yanmıştı oğlum. Çok günahkar heriflerdi.
Evet. Bak izle nasıl çıkacağım. Of. Ana.
Ne çıksın?
Oğlum Zeki or.
Ben seni oradan çıkış.
Zeki or. Zeki öyle bir şey demedim, bir kere sus. Neyse evet arkadaşlar kolay bir yolu varmış. Ay, benim aklım olmasaydı söyleyemez. Yani hepimiz bilebiliriz.
Ahmet ben burayı dedim ya oğlum.
Demedin oğlum ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonunda çıktı. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Hepiniz de eğlenmişsinizdir umarım. İkinci görüşünüz.
Görüşürüz. Hepinize bay bay.